İnanamıyorum ya. Tanıdığım kimseye benzemiyor. Gerçek gibi değil ya. Hayır, inanamıyorum ya. Rüya gibi bir şey bu. Rüya mı bu?
Kabus da olabilir. Duruma göre. Nasıl tanıştınız?
Nasıl mı tanıştık? Bana bir tatlı verir misin? Nedir içtiğiniz acaba?
Tansiyon ilacı.
Alçak mı yüksek mi?
Yüksek.
Oo.
Yeah. My love, you're the sweetest thing I ever did see. Up in the
Olacak iş değil ya. Böyle bir şey olabilir mi? Muko bile 65'inde başladı tansiyon ilacına. 30 yaşında kullanıyor ya. Genç bedeninde bir yaşlı. Mevlam neler yaratıyor ya Rabbim.
Hay Allah. Geçmiş olsun. Muko kim?
Muko mukaddes. Ama bana bak, ona sadece ben Muko derim ha.
Aa, pardon.
Ha. Ah, ah sen. Kimsin sen? Neredesin sen? Adın ne acaba? Anan kim? Baban kim? Sen hangi eczaneye gidiyorsun? Sen? Kim yazıyor senin reçeteni? Hangi eczacı veriyor elleriyle sana ona ilaçları? Ah sen, sen. Ha Murat, Kara Murat. Ha şimdi şöyle bak. Ben bir kara sevdaya düştüm. Ve bu kız da bir başka erkekten hoşlanmış. Onun kollarında ağlıyor kendisi. Aa, yok o şeyin altında. Benim altımda değil, şeyin toprağın altında ölü ya. Gömdüler ya ölü. Hiç kimse Ercüment Sabır'ın altından kız kolundan altını altın kızını alamaz. Kimse benim alamaz be. Kızım altımdan. Kızı elimden alamaz. Ya sen benim kafamı karıştırdın be.